Günümüzde oldukça sık rastlaştığımız bir sorun vardır. Kafa travmaları. Kafa travmalı hastaya yaklaşımımız nasıl olmalıdır? Bir kere öncelikle kafa travmalarını ikiye ayırmak gerekir. Basit veya hafif kafa travmaları, iki ağır kafa travmaları. Hafif kafa travmaları nelerdir? Hafif kafa travmaları evimizde başımızı bir yere çarpmamız veya başka birisiyle çarpışmamız veya çocuğumuzun sokakta oynarken düşerek başını bir yere çarpması. Bunlar hafif kafa travması sınıfına girerler. Hafif kafa travmalarında dikkat etmemiz gereken durumlar nelerdir? Bir kere çok sık rastlaştığımız bir durum olduğu için her seferinde bir doktora başvurmak veyahut da bir sağlık kuruluşuna gitmek oldukça zor olmaktadır. Ancak en ufak kafa travmasını bile kolaylıkla geçiştiremeyiz. Dikkat etmemiz gereken durumlar nelerdir? Diyelim ki basit bir kafa travması oldu. Çocuğumuz kafasını bir yere çarptı veyahut da biz çarptık veya evde e, annemiz babamız kafasını bir yere çarptı. Bu gibi durumlarda bizim dikkat etmemiz gereken şeylerden birincisi bilinç düzeyidir. Kişinin bilinci yerinde midir? Tabii ki bilincinin birdenbire kaybolması hani bizim üstesinden gelebileceğimiz bir durum değildir. Ancak bilinç kontrolünde kişinin sorulan soruları rahatlıkla cevaplaması, kendini tanıması veyahut da e, durum, zaman ve mekandan haberdar olması veyahut da küçük bir çocuksa size anlamlı bir şekilde bakıp ağlaması, gülmesi, bunlar bilincin açık olduğunu gösterir. İkincisi, kafa travması sonrasında gelişen bir kusma var mı? Özellikle sebepsiz yere bulantı olmadan projektil yani fışkırır tarzı kusmalar oldukça te- tehlikeli kusmalardır. Böyle bir durum varsa kesinlikle kafa travmasına seyirci kalmamamız gerekir. Hatta bariz bulantılar bile tehlikeli bulgudur. Bunların hiçbirisi yoksa, ne kusma ne bulantı yoksa ve kafa travması sadece basit bir çarpma şeklindeyse bu iki bulgu bizim için çok önemlidir. Bu iki bulgu yoksa onun dışında kişide oluşan denge bozukluğu veyahut da bir tarafının tutmaması veyahut da kafa travmasından bir süre sonra nöbet geçirme, bunlar da tehlikeli bulgulardır. Bu gibi durumlarda hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmamız gerekir. Bunlardan hiçbiri olmuyorsa bizim yapmamız gereken mutlaka bilinci sık sık kontrol etmemiz gerekir.
Özellikle bu gibi durumlarda kişinin yalnız kalmaması gerekir. Yaşlı bir kişi ise özellikle yanımızda olmasına gayret göstermeliyiz. Çünkü kafa travmasından saatler sonrasında kötüleşme olabilir. Toplumda bu gibi durumlarda karşılaştığımız problemler nelerdir? Kafa travması geçiren insanları özellikle çocuksa uyutmamaya çalışıyorlar. Uyumak kesinlikle kafa kanamayı arttırmaz. Herhangi bir beyin kanaması varsa zaten uyanık da olsa, uyuyor da olsa kişi de devam edecektir. O yüzden geç saatlere kadar uyanık tuttuğumuz zaman çocuk zaten uyuklamaya başlayacaktır. Bu da bizim bilinç bozukluğu şüphesi oluşmasına neden olacaktır. Tabii ki bir iki saatlik uyanıklık döneminden sonra normal saatinde bir yatma ama bu yatmada aralıklı kontrol gerekir. Kişiyi uyandırıp sorduğumuz sorulara cevaplar vermesini beklemeliyiz veyahut da görmeliyiz. Takip bu şekilde olmalıdır. Bunun dışında işte kusma, bulantı gibi durumlar sonradan dahi gelişse bunlar önemli bulgulardır. Bu gibi durumları gördüğümüz vakit hemen bir sağlık merkezine başvurmamız gerekir. Bunlardan hiçbiri olmuyorsa bizim yine de birkaç gün boyunca bu kafa travması geçen, geçiren kişiyi yalnız bırakmamamız uygun olmaktadır. En azından biz yanında bulunamayacaksak bu tür bilgileri etrafında bulunacak olan kişilere vermemiz gerekir. Basit kafa travmalarını engellemek de önemli bir bulgudur. Özellikle basit kafa travmasına sebep olacak durumlardan birisi etrafımızda çok gördüğümüz bir şey, bir durum vardır. Büyükler çocukları kucağına alır ve havaya atıp tutarlar. Bu çok tehlikeli bir durumdur. Neden tehlikelidir? Bir kere çocuk kafasını tavana çarpabilir. İkincisi, çocuklarda ve yaşlı insanlarda kafatasıyla beyin arasında boşluk barizdir. Bu atmalarda, sallamalarda beyin kafatasına çarpmaktadır. O yüzden çocuğu havaya atıp tutmak veyahut da iki kişinin bir yorganı sarıp çocuğu içine koyup sallaması veya beşiği şiddetle sallaması veya çocuğu kucağına alarak şiddetli şekilde sallaması oldukça tehlikeli bir durumdur. Böyle manzaraları gördüğümüz zaman hemen bu kişileri bizim uyarmamız gerekir. Bunu yapmamalarını sıkı sıkıya tembih etmemiz lazım ve toplumda bu bilgiyi hızlı bir şekilde yaygınlaştırmamız gerekir. Aynı şekilde yaşlı insanlarda basit kafa travması dediğimiz, yani başına hafif bir şekilde çarpma ile bile zamanla gelişen kronik subdural hematom dediğimiz bir kanama şekli olabilir. Bu gibi kişiler için en tehlikeli durum yalnız kalmalarıdır. Çünkü bu kişiler bazen çok kötü durumlarda bulunabilmektedir. Ancak bariz bir öyküsü olmamasına rağmen yaşlı bir insanın bir tarafının tutmamaya başlaması, bariz denge bozukluğu böyle bir şeyin olma olasılığının yüksek olduğunu göstermektedir. Bu tür klinik bulguları olan bir hastaya hemen tomografi çektirmek mutlak ve mutlak olarak gereklidir. Veyahut da biz hafif kafa travmasını biliyorsak böyle bir şey olabilmesine karşı mutlaka dikkatli olmamız lazımdır. Bu tür hastaları erken saptadığımız zaman kesinlikle hayat kurtarıcıdır. Bu nedenle hafif kafa travması dediğimiz olaylarla karşılaştığımız zaman bu bilgilerin sizler için yararlı olacağını düşünüyorum. Ancak her şey yolunda bile olsa, herhangi bir tehlike görünmese bile sizin aklınızda en ufak bir tereddüt varsa mutlaka bir sağlık kuruluşuna, lüzum halinde de bir beyin cerrahına görünmeniz gerekir. Ağır kafa travması dediğimiz olgular nasıl durumlardır? Bir kere adı üzerinde ağır kafa travması zaten e, bariz olan kafa travmalarıdır. Ağır kafa travmaları nelerdir? Trafik kazası, yüksekten düşme, şiddetli darplar veya bunlara benzeyen durumlardır. Adından da belli olduğu gibi ağır kafa travmasını bizim takip etmemiz söz konusu değildir. Ancak tabii ki olayın ilk olduğu andan hastanın sağlık merkezine ulaşıncaya kadarki geçen zamanda bizim bilmemiz ve yapmamız gereken şeyler olabilir. Bir kere bu konuda bilmemiz gereken en önemli şey ağır kafa travması geçiren hastanın çoğunlukla beraberinde bir omurga yaralanması veyahut da organ yaralanmasının olabileceğidir. Toplumumuzda sıkça yapılan bir şey, hastayı hemen bulunduğu durumdan, bir arabanın içindeyse hemen o durumdan kurtarıp dışarıya alma ve daha kötü yaralanmalara sebep olmaktadır. Örneğin felç olmayacak bir hastanın felç olmasına sebep verebilmekteyiz. Tabii ki şartlar her zaman bizim istediğimiz gibi olmayabilir. Diyelim ki kişi arabanın içinde kaldı ve bir yangın tehlikesi var. Bizim de bu kişiyi mutlaka çıkarmamız gerekiyor. Bunu yaparken tecrübeli kişiler yanımızda olmasa bile bizim hastayı çıkarırken en azından özellikle boyun bölgesini mutlaka destekleyerek ve omurganın diğer bölgelerini de destekleyerek o şekilde hastayı çıkarmamız gerekir. Ondan sonra kişiyi araba dışındaysa, araç dışındaysa veyahut da bir yerden düşmüşse yerinden kaldırmamamız gerekir. Ama mutlaka kaldırmamız gerekiyorsa sert bir masa üzerinde veyahut da bir kapıyı yatırıp veyahut da ona benzer bir oluşum oluşturarak kişiyi onun üzerine alarak taşımamız gerekir. Tüm bunları yaparken mutlak ve mutlak Şu gereklidir ki bir kişi hastayı başından ve boynundan desteklemelidir. Kesinlikle hastanın başı arkaya düşmemelidir. Bu televizyonlarda olsun veyahut da günlük hayatımızda olsun sık gördüğümüz yanlış bir uygulamalıdır. Başını ve boynunu mutlaka bir kişinin desteklemesi gerekmektedir. Diyelim ki bir sedyemiz yok veyahut da sert bir e, hastayı taşıyacağımız bir şey yok. Mutlaka da yerinden kaldırmamız gerekiyor. O zaman bir kişi başından ve boynundan tutar. Diğer kişiler de ellerini hastanın altına sokarak bir sedye misali hastayı yerinden kaldırabilirler. Yalnız e, karın içi delici bir alet yaralanması olabilir veyahut da başında veyahut da vücudunda herhangi bir şey saplanmış olabilir. Bunlara da dikkat etmek gerekir. Özellikle bu saplanmış olan şeyleri baştaysa veyahut da diğer yerlerde de bile olsa yerinden çıkarmamak uygun davranıştır. Çünkü bunu yerinden oynatmak durmuş olan bir kanamanın tekrar alevlenmesine sebep olabilir. Bizim dikkat edeceğimiz bu konuda bu yabancı cismin daha derine saplanmasını veya yerinden çıkmasını engellemek olacaktır. Bunların çıkarılmasını mutlaka cerrahlar yapmalıdır. Ameliyathane koşullarında olmalıdır. Biz bu durumu sağladıktan sonra hastayı güvenli bir ortama aldıktan sonra mutlaka yüz on ikiyi beklememiz gerekir. yüz on iki eğer ki bize ulaşamayacak durumdaysa veyahut da hastanın bazen durumu o kadar acildir ki yüz on ikiden ziyade sizin götürmeniz gerekir. O zaman hastayı aynı şekilde bir arabaya, bir araca yerleştirip en yakın sağlık kuruluşuna başvurmamız gerekir. Ancak bu sağlık kuruluşunu seçerken eşit mesafe uzaklığındaysa daha kapsamlı olan, yani içinde bir beyin cerrahı, ortopedist, genel cerrah olabileceği bir sağlık kuruluşuna götürmek daha akıllıca bir yoldur. Böyle bir ortam yoksa o zaman hastanın transportu için en yakın sağlık kuruluşuna götürmek yine de akılcı bir yoldur. Hastayı bu gibi durumlarda gördüğümüz zaman dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi de hastanın solunumunda bir bozulma olabilir. Hasta şuurunu kaybetmiş, kusmuş ve kusmuklar solunum borusuna kaçabilir. Böyle bir durum varsa, hasta nefes alamıyorsa, hastanın başını yana çevirmek her ne kadar tehlikeli bir durum olsa da bu durumda bir tercih yapmamız gerektiğinde hastayı hafifçe yana çevirip ağzını açıp eli, mümkünse bir mendille dilini tutup dışarı çekip o kusmukları da parmağımızla temizlememiz gerekir. Buna rağmen solunumu dönmüyorsa bir mendil kullanarak veyahut da bazen o da olmayabilir, direkt ağızdan ağza suni solunum yapmamız gerekir. Hatta bu arada da nabzına bakmamız gerekir. Kesinlikle nabız yoksa e, herkesin bilmesi gereken kalp masajını yapmak gerekebilir bu gibi durumlarda.
Bütün bunlarda hayati fonksiyonları minimum düzeyde de olsa biz sağlayabiliyorsak ne mutlu bize de demeliyiz. Çünkü bu tür şeyler hastanın hayatını kurtarabilir. Hemen gelen bir ambulansa hastayı yükleyip en yakın sağlık kuruluşuna götürmek en akıllıca yol olacaktır. Tüm bu travmalarda benim anlatmak istediğim kişilerin olaylar karşısında aciz kalmaması ve de yararlı bilgilere sahip olması gerektiğidir.